İlk Çocukluk. Hüseyin Cahit Yalçın. Bende kitap merakının ne zaman başladığını bulmak için gözlerimi geçmişe çevirdiğimde çocukluğuma kadar inmek gereğini duyuyorum. İlk kitaplığım, elime geçirebildiğim bir karton kutu olmuştur. Bütün özen ve dikkatimle burada sakladığım değerler de sanırım sokaklarda satılan destanlar, Aşık Garip ve Kerem hikayeleriydi. Daha sonraları marangoz yapımı ufak bir kitaplığım olduğu vakitte oynarken içine girebilecek kadar küçüktüm. Oyun ve oyuncak. Başım pek hoş değildi onlarla. Babamın beni oyuna zorladığını bugün bile hatırlarım. Ama kitaplarla oynamam için özendirilmeme pek gerek yoktu. Sonunda babam kitaplara zarar vermediğimi anlayınca kendininkileri de bana bırakmakta güven gösterdi. Hazreti Ali'nin Savaşları, Battal Gazi, Kara Davut. Elime nereden geçtiğini bilemediğim kitaplar. Aşık Garibe, Kerem hikayesine yeğ tuttuklarım bunlardı. Geceleri aile arasında okunan romanlar bile, örneğin Hayber Kalesi önünde Hazreti Ali'nin gösterdiği yiğitlik hikayeleri kadar coşku uyandırmazdı bende. Ev yaşamımızın bendeki en eski anıları bu gece okumalarıyla karışıktır. Yemekten sonra babam kahvesini içerken biraz konuşulurdu. Sonra babamın bir işareti üzerine ablam eline bir kitap alır, gaz lambasının yanına oturur, bir gece önce bıraktığı yerden okumaya başlardı. Annem, babam sessizce dinlerlerken ben hikayeyi izlemeye uğraşır, sonunda yorulup minderin üzerinde derin bir uykuya dalardım. Bu gece romanlarından hatırladığım ilk romanlardan biri Felatun Bey'le Rakım Efendi'dir. Babam yazarı Ahmet Mithat Efendi'ye çok önem verirdi. Ne yazarsa iyi yazar diye överdi. Kitabının böyle dikkatle okunduğunu, ilgiyle izlendiğini görüp övüldüğünü işittiğim kişi de hayalimde bir yarı tanrı gibi yücelirdi. Muhasebecilik göreviyle babam Serez'e giderken bizi de götürdüğü zaman 8 yaşlarındaydım. Bu gece okumaları orada da sürdü. Ama kolayca uykum gelmediği için romanları daha çok ilgiyle izleyebiliyordum. Monte Cristo'lar, Hasan Mellahlar, Hüseyin Fellahlar ve adlarını şimdi unuttuğum daha birçok roman. Hepsi birer birer aile ocağımızın o durgun, sessiz ve içten yaşamına güzellik ve coşku kattılar. O günlerde babam görevle gittiği Selanik'ten dönerken bana Ahmet Mithat Efendi'nin Hayret adlı romanını getirdiği vakit akla gelebilecek bütün armağanlardan daha çok sevindirmişti beni. Yaşım ilerledikçe yalnız geceleri okunan kitaplarla yetinmemeye başlamıştım. Gündüzün elime geçirdiklerimi fırsat buldukça okur çabucak bitirirdim.
İstanbul'a döndüğümüz vakit 13 yaşındaydım. Serez'den ayrılırken beni en çok sevindiren şey, istediğim kitaplara kavuşma olanağının artık gerçekleşmesiydi. Gündeliklerimden başka, babamdan kopardığım bütün paraları Bab-ı Ali Caddesi'ndeki kitapçı Kirkor Efendi'ye verirdim. O bana Ahmet Mithat Efendi'nin bütün eserlerini sattı. Benim de bir kitaplığım olmuştu. Ciltsiz durumlarıyla birbirlerine dargın gibi yan yana dizilmeleri pek zor olan bizim Türkçe kitapları, kitaplığımın boş raflarına aşıkça bir özenle dizip karşılarına geçer, mutlulukla kendimden geçercesine uzun uzun seyrederdim. Rafların boş tarafları içime derin bir sıkıntı verirdi. Kitapların irili ufaklı düzensizliğine üzülürdüm. Beyazıt'ta Mürekkepçiler Çarşısı'ndaki ciltçi Sait Efendi, kırmızı meşin üzerine yaldızlı en iyi ciltleri gerçi 5 kuruşa yapıyordu ama hem kitap alabilme hem de onları ciltletmek küçük bir öğrencinin dar bütçesi için çözülmesi en güç sorundu. Artık İstanbul Lisesi'ne gündüzlü öğrenci olarak gidiyordum. Okulumuz türbede sonradan Maarif Nezareti olarak kullanılmış yapıydı. Aksaray'da oturuyorduk. Perşembe günleri sabahleyin okula giderken ayaklarım Beyazıt yokuşunu her zamankinden daha hızlı ve istekli tırmanırdı. O yıllarda yayımlanan romanlar 16'şar sayfalık formalar halinde haftada bir kez perşembe günleri çıkardı. Artin adında bir gözü kör bir dağıtıcı tanımıştım. Beyazıt'taki köşede dururdu. Orası öteki dağıtıcıların da toplantı yeri gibiydi. Perşembe günleri ortalıkta epeyce roman alıcısı birikirdi. Ben bunların en bağlılarından biriydim. Artin bana güvendiği için bir alacak verecek hesabı açmıştı. Yağmurlu havalarda tramvayla geçerken bile pencereden benim romanlarımı uzatırdı. Sayfalarını yırtmamaya özen göstererek dikkatle açar, okulda derslerde öğretmenin teneffüs sıralarında belleticinin gözünden kaçırmaya çalışarak ilgiyle okurdum. Özellikle bazı dersler roman ve gazete okumaya elverişliydi. Bu izni kötüye kullandığımız da olurdu. Cebir öğretmenimiz Boyacıyan Efendi ders anlatışının tek düzeliği içinde ara sıra kendi kendine konuşur gibi şöyle derdi. 640 Hüseyin Cavit Efendi gene siyasayla uğraşıyor. Bu sözler üzerine ön sıradaki arkadaşlar arkaya doğru bakışır gülüşürlerdi. Ben bozulduğumu belli etmemeye çalışarak hiç işitmemiş gibi davranır, gözlerim kara tahtadayken bir yandan da sıranın altındaki gazeteyi yavaşça toplar, gözün içine tıkardım. Boyacıyan Efendi de ders anlatımına devam ederdi. Ahmet Köklügiller.